Selam merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Gaye'nin
Asansör mü? Değil mi?
Hadi gel Gaye.
Ha, ben de mi?
Ya halam alıp geleceğim zaman.
Ver.
Hadi gel.
Şimdi güzel bir karakter seçeceğim ben.
Bu arada bu arada video izleme ha.
Ha. Ne?
Video çekiyorum ha.
İlk sen yolu uzakta mı
Biliyorum. Of, gözüm yanıyor.
Yani konuş orada.
Ya şöyle oldu.
Tamam.
Köy içindeydik arabada.
Hmm.
Ya sıkıldık o zaman. Ya dedim Zuhal'cığım ben sana bir şey söyleyeceğim dedim. Açık konuşmamızı okuyorum. Ha dedim. Dedim. O ne ki dedi.
Okay, seçmeyeceğim. Dur lan.
Ne ki dedi.
Hmm. Dur.
Ha dedim iyi o zaman.
Güzel bir karakter seçelim.
Ondan sonra
Piper seçeceğim ama Piper'da iyiyim.
o evet.
Evet.
Kaçtı? He?
Bunu seçeceğim tam olarak.
iki bin
Gözlerim çok yanıyor. Bakalım başlayalım maça. Doruk'un arkadaşları. Savaş topuna mı girdim ben ya? Bunu seçmemişim. Ay, Piper seçen varmış, ben hiç görmedim. Öyle gidiyordum. Piper'ı da görmedim zaten. Direkt yedi beni. Hırsız. Gidiyorum. Bekleyin.
Gaye gel burada oynayalım.
Yok.
Ya gel göreyim.
Yok.
Hadi.
Ahaha. Geber.
Gel Gaye gel.
Dur bir.
dokuz yüz beş bin. Ya dokuz yüz bin
Çat çat.
altı yedi.
Hoca. Hoca.
O hesaba bakarsan e, geçen sanatçılarla konuşuyoruz, diyor ki yani eski yönetici diyor.
Evet.
Lan diyor sizin eski, eskiden yaşadığınız hayatı harcadığınız parayı diyor. Şimdi harcamaya kalksan diyor. Merkez Bankası da yanmaz dedim ya.
Biz dört mekan geziyorduk ya.
Ama şey koymuyordu. Şey o paralar kazanıyorduk gerçekten.
Oh, hayır hayır hayır. Gol atacak, gol atacak, gol atacak. Fıçu hança. Yanlış yere açtık.
İyiydi. O da vardı.
Fıçu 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 fıçu.
Biz de iyi kazanıyorduk galiba. Ama yok ya o kadar çok o kadar iyi kazanmıyorduk ya.
Ah!
O kazandığı için her şey çok basit. Abi şimdi biz uzun senelerdir atıyorum Antalya'da, Fethiye'de beş yıldız otele gidemiyoruz.
Değil mi? Evet.
Tabii. Yani gidebiliriz ama cidden bozulur.
Evet. Ama zorlarsınız.
Yani geçen ya iki yüz üç yüz bin lira ya.
Hadi Gaye.
Aynen.
Tamam, bitmek üzere.
Tabii yani veremezsin o
Kaç kaç.
bir sıfır.
para.
Kim yeniyor?
Onlar.
Hayır.
Çanakkale bile, Çanakkale'de güzel bir otel yani yüz elli bin lira.
Selam. Selamünaleyküm Gaye.
Aleykümselam.
Gariş.
Hı.
Sadece Gaye.
Bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Ha, yengem bu arada sana selam var.
Çok iyi ateş yanıyor.
Izgarayı görüyor musunuz bir
Bağcılar'daki yengemin haberin olsun.
Daha aşağıdan öten gidebiliriz.
Tamam.
Yardım edecek bir şey var mı?
O zaman alır mısın? Evet.
Yok şu anlık.
Ya benim abim Rixos'ta tatil yapabiliyordu ya.
Hadi lan.
Öyle.
Benim şu anki fakir abim.
Yardım edecek bir şey var mı?
<laughs> Rixos'ta tatil yapıyordu benim abim.
Aa!
Bizimle beraber yani.
Ben hayata gitti, onları kaldı.
Lan lan hayır. Ah ya. Hadi. Headshot. Head. Ha!
Yardım edecek bir şey var mı?
Hayır ya. Gramajlı gol attı.
Yok.
Geçmişte bu evlerde geçmiş deniliyor ya hani ona bir şey yapamıyorsun bence ama ondan çok iyi.
Bu da Piper oldu.
Hayır oradan da
Gay.
Eskiden para kazanmak daha kolay diye geliyor bana.
gelişmişti. Ben üstümü giyinene kadar işini bitirmişler.
Şu an daha zormuş gibi.
Şöyle do
Masa hazır, sizi bekliyor masa.
Ya, ya da riskli diye mi?
doğru sektörlerdeydik ya o zaman çok gelir olan bir sektördü.
Gaye bu arada annem dedi ki Gaye bir tava götürmek için
Mesela şu anda bizim olduğu gibi sürekli bir sirkülasyon olan sektör doğru
Evet.
hızlandı bu kadar dedi.
sektör.
Evet, evet.
Böyle.
Ama bizimki de yakında biter ya.
Evine gidiyor Doruk değil mi? Doruk gitsin demişsin anneme.
Q R kodlar, M R kodlar falan.
Kayıyor değil mi?
Tabii.
Yaşamında.
Annem yalan söyledi. Yok yok annem yalan söyledi.
Sus abla ya.
Sadece ben mi gideceğim falan dedi. Bu seni ağlar.
Artık kıyafetleri dolaşacaksın böyle. Q R kodunu okutacaksın. Hangi mağazada, kaç tane, hangi bedenden var. İçeriği pamuk mu bilmem ne mi her şeyini göreceksin.
Abla bir sus ya.
<laughs> Gezdirerek telefonunu. <laughs>
Abla bir sus.
Aa, şey, bir, bir Q R kodla her şeyi görüyorsun değil mi?
Tabii artık öyle oldu.
O zaman etiket bilgilerine geri döndük ha.
Tabii.
Ama o zaman yine etikete ihtiyaç olmayacak.
De- değişik şeyler olacak. Ne bileyim tişörte basıyorlar. Q R kodu.
Ha, direkt ismine mi basıyorlar?
Artık. <laughs> Evet.
Ya mesela yaptılar ya, okutuyor ama Q R kod yaptı, bir marka yaptı ya.
Nasıl?
Q R kod var burada. Yo şey diyor.
Ha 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 tabii tabii o da var.
E, o arkasında falan koyuyorlar değil mi Q R?
O, o da olur aynen.
Tutuyorsun her şeyi çıkıyor.
Dayıcıklar.
Ya R F I D
Dayıcıklar ben
Ya.
miydi? Sen daha iyi bilirsin Murat abi.
bir şey olursa bana söyleyin ben gelirim.
Tamam aşkım.
Murat abi sen daha iyi bilirsin. R F I D miydi neydi?
Ne o?
Teknolojisi. Böyle bir metal var. Metal bir şey çip gibi. <laughs>
Hı.
Kartonun etiketin üzerine falan da takabiliyorsun onu.
Agay onuncu oldum.
Hı.
Direkt okumalı yani.
Aferin.
Okumalı.
Ben saat üç mü söyledim?
Ondan sonra
iki bin yirmi altıda Avrupa'da kanun olacakmış. Dokuma etiketler mesela bir dokuma etiket desenini çizmek atıyorum yarım saatini alır. Ya da birazcık değişimini yapmak iki dakikanı alır. Bütün dokuma etiketlerde ayrı bir Q R kod.
her, her biri.
Yani her birinde bir desen çizmek gerekiyor. Ama bunu bir de yazılımını yapmışlar.
Hmm.
İçinde bizim hiç ses sıkılmadan almamız gerekiyor. Bir sene içerisinde. O makinenin öyle bir özelliği var. Kendi kendine Q R kod attırıyor. Yoksa her birine desen, desen çizmek lazım abi tek tek.
Yeni, yeni şeyler çıkarıp teknoloji geliştirip para kazanma yolları yaratıyor aslında.
Tabii. Nasıl diş doktorları hala okuyorlar abi. İmplant şeyine gidiyorlar. Şuna gidiyorlar, şeylere gidiyorlar falan. Hep teknoloji gidiyor.
Hı.
Öyle yerlere gidiyorlar ya.
Tabii.
Mhm.
Burada da geride kalmayacaksın burada da.
Hoppalik. Hoppalik. Ya üçüncü oldum al.
Hollanda öyle. Alacaksın o makineyi.
Uy. İyi.
<laughs>
Ama sen kendini geliştirmezsen yer.
Tabii, tabii.
Geliştirme ayak uydurmazsan, teknolojiye ayak uydurmazsan.
O ne? Göremiyorum.
Baksana mesela önceden Q R kod yokken menü geliyordu ya kafede işte
Hop.
Telefonla ışık tutalım mı?
şeyle falan.
Buz alacağım.
Aynen.
Bas.
Bak yapıyor.
Işık yapayım mı patron? İyi olur.
Tamam.
Köfte var mı? Yes. Onun için sarmayın benim zaten.
Gel gel duman yok artık.
Ya voleybol oynayacak ne güzel.
Efendim.
Gitti yani.
Şu an başlıyorlar. Şu an başlıyorlar aynen.
Anam acıktım ha.
Köfte mi onlar? Ay tavuk mu onlar?
Öyle tavuk da mı Yani tavuk çabucak pişirir.
Gayet
Bilmiyormuşum ben de. Evet arkadaşlar. Yener insanlar abone, kaybedenler de like atsın.
Üç, üç tane çatal getir, iki tane tabak getir.
Ne olur yenelim, abone olursunuz.
Şeyin var mı?
Söz mü?
Masa mı? Evet.
Hadi.
Var da masa gerek yok.
Ha, bak. Üf, üf. Yanarsak ama. Hadi hadi. Yanacağız yanacağız. Hadi bakayım. Doğamalarını. Gaye. Gelmiyor galiba. on dört bin sekiz yüz oldum. Ben şu an savaşıyorum. Ne oldu baba?
Uzun zamandır çoban gitar yok.
Yoo. Melody Edgar. Hayır. Çok kötü oldu.
Hanımın mesajı var, bizsiz yemesinler diyor.
Hadi bakayım. Gel.
Ha?
Sen gelmeyince ben ikinci tur oynadım.
Ne lan?
Ne olup pişiyor?
Ne pişmesi?
Ya daha yeni tabii.
Ha.
Şöyle şeyin üstüne koy hayatım onu.
Hı.
Hayır. Bu arada bu sefer de yenersek like atın, kaybedersek abone olun. Bir bir.
Yapışıyor gitmiyor.
Hayır ya hayır.
Yapıyor musun?
Like iyi olur kazanmak için.
Üzerine biraz kekik atayım mı?
Neyse abone de olsun. Abone like dedin ya.
Ah vallahi ne güzel oldu.
Bir şey olmaz.
Aa.
Gaye oynayacağım mı?
Yok sen oyna.
Şey, Oktogon'da bir kafa sahneleri var ya. Biliyor musun? Cem Yılmaz Fener Demet Özdemir oynuyor ya.
Cuf cuf cuf
Neydi bana?
Bak neydi o?
cuf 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 cuf
Ne o? Vahşi Batı mıydı?
Yahşi Batı he.
Vahşi Batı.
cuf cuf
Kafa sahneleri var ya.
Ha, evet tabii ayrı mevzu onu.
cuf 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 cuf.
Geçen hafta gelseydiniz yerli mal haftasıydı.
Şey yapıyor.
Mallar haftası.
Ve adamın şeyine bakıyor. Yerli malı diye.
Sana saygı duyuyorum ama sana tapamam totem.
<laughs> Totem.
<laughs>
Oh.
Şey kömür düştü oraya da.
Eşeğe söylemiyorum. Bakayım. Ben amca. Azam çünkü bu anam tıkalı.
Yağmur yağınca hava şey oldu abi yumuşadı.
Evet. Ha. Aynen.
Aynen soğuk değil.
Bir.
Doğru, sen niye yukarı çıkmıyorsun oğlum ya?
Sabah bozuk, bozuk da hava. Sonra bir güneş açtı, sonra bir daha bozdu.
Çok heyecanlı. Hayır.
Klasik Samsun hava.
Hayır.
Aynen.
Bu sefer kazanırsak hem like hem de abone. Kaybedersek sadece abone.
Ver ben oynayacağım.
Dur şu maç bitsin.
Zaten bir bir.
Ha?
Bir bir diyorum.
Sos sos.
Sen bazla yapamıyorum ki.
O golü ben attım bu arada.
Ben yapamıyorum.
Ben... İyi izle.
Ay düşüyordum. <laughs> Niye dur?
Ne oldu?
Düşüyordum.
Yıldız oyuncu olamazsın ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oldum oldum.
Aa.
Olamamışsın. Yıldız oyuncu bonusu yazardı. Olamamışsın. Ha, dur, ben. Ben oynayacağım bak.
Dur.
İyi ki gelmişim.
Ya da oynamayacağım, vazgeçtim.
Ya lan.
Serkan ararsanız da gelsin.
Aa.
Pişti mi?
O kim?
Doğru, telefon sende.
O kim, o kim?
O şu an videodayız.
Serkan ne?
Ha?
Halanın kızı, oğlu, <laughs> kızı diyorum. Halanın oğlu, Kel. Hacı.
Hikmet alanın oğlu.
He yüz elli ile giden.
Hatırlamaz tanıyor musun?
Ha, bir şey bir tane bir restoranta
Çağırayım ya.
Hayır çağır çağır gelsin.
baba bir tane restoranta gitmiştik.
Versene oğlum bir. Kesin arkadaşlarıyladır da.
Senle o, o mu? Bir tane
Yok.
Ya baba bir dakika, şu an videodayım. Şu maç bitsin mi bırakacağım video.
kafa gibi bir yere gitmiştik.
Arayayım mı ben?
Ha, ara ara.
Aa zaman devam ki videoya.
Serkan'la her gün beraberiz ya. Her gün bir
Hadi hadi. Tamam kanka. Hadi. Üf. Bam.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam. Gaye gaye. Yıldız.
Başka şeyler de var.
<laughs> Başka yerde mi?
He.
<laughs> Afiyet olsun.
Ne oldu? Yıldız oyuncu oldum. Hadi bak.
Soner'lerle Moner'lerle.
Tamam tamam abi. Selamlar herkese.
Yes. dokuz kupada aldık arkadaşlar.
Aleykümselam. <laughs> Başka yerde
Birazdan on üç bin ay on dört bin dokuz yüz olacağım.
Hadi be. Neydi o Cemo'lar Memo'lar falan.
Mangal yapıp
Ben de deneyeyim mi?
dört savaş kaldı arkadaşlar.
Ben yanlış söylüyorum.
on dört bin dokuz yüz olmalı.
Sen de versene. Elim nasıl yanmıyor?
Olmuş.
Ama biraz daha pişmiş.
Şimdi alttan da pişecek mi? Yeter.
Bu arada arkadaşlar toplam bin kupa kasmış olduk. Veya dokuz yüz. Çünkü bindim.
Doruk. Boğulmadın mı oğlum sen?
kokarsın orada kokarsın.
Kalk oğlum.
Korkayım okula gelmeyeyim.
Ne işte? Ne alakası var?
Sonra seni yemek zorunda kalır.
Ay yersiniz ölürüm. Çok iyi.
Aa.
Benim bedava. Duf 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 duf.
Bu güzel ya.
Doruk'un da kafası farklıymış ya.
Daha bir, bir duble içsin mi?
Bir tane daha.
He.
Bir dubleyle mi oldu?
Evet.
Ha bir tane daha.
Ama midesi geldi herhalde.
Hadi hadi. Bana para ver. Bana abone ver. Abone istiyorum. Ben yüz bin plaket istiyorum. Plaket istiyorum ben arkadaşlar. Plaket.
Abi Nihat abi beni bir kere ilk geldiğimizde abimler de vardı ya. Plajda beni bir gaza getirdi.
Tırşın.
O dedi enişte güzel içiyormuş dedi. on iki şat atmıştım. Köyde gittim. Gelemiyorum. <laughs> Bilal böyle böyle oynuyor.
Ha, tekila içmiyor.
<laughs>
Tekila mı içtik, rakı mı içtik?
Kahretsin.
Tekile tekile.
Serkan'ı gaza getirdiğimiz, tam aldığımız.
Neydi? Ne? Bir şey oynadık da kaybeden tekil alacaktı.
Yok yok gene kumsalda.
Yok ondan değil. Ee, Serkan şey oldu. Güzel bir iş yaptı da e, ben de o şey hakiki ben onaylayamıyorum. Benden para alıyor diye. Dedim oğlum ısmarlamazsan alamazsın. Bak bana bir gözünle, bakayım sana iki gözümle dedim.
Hadi bakalım.
Yağdırdım ortaya.
Baba sen suyun hangisi?
Tabii Fatih'in de gazları arada. Hiç var mı su?
Aa öldü burada.
Mama
Biraz tutsana.
Mama yeah, mama fila,
Ama dikkat et, onunla beraber gelebilir. <laughs>
Bir dakika, bir taraftan
mama fila.
Yok yok aşkım.
mi bu tamam.
Ya
Ay, korkuyorum ya.
Du du du.
Ne ara?
Küfürleri nokta nokta yaptım baba.
Hayır.
Bir gün
Hayır, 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 hayır.
haydi.
Çabuk, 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 çabuk. Hadi melodi, melodi hadi. Ay melodi senin. Aa. Bir yere de kaçamıyorum ki. Evet kişi bana dalıyorlar. Ne yapacağım şimdi? Al işte. Al işte. Kupa kaybettik.
Benden bak.
Al kızım.
Sıcaktır ama daha iyi. Kapat.
Neyse biraz.
Abi şimdi yine tavuk mu koyacağız?
Köfte koyacağım şimdi.
Hı.
Kesmede şey, pişireceğim. Birazcık daha pişebilir.
Ha, ben daha da kalsın diyecektim abi biraz da, olur mu? Ben yanık seviyorum da biraz.
Ha. Öyle mi? Bunları tamam.
Tuku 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 tukulata tuku tukulata tuku tukulata.
Ha aynen olur. Var tabii biraz.
Ben bunu götüreyim mi?
Tuku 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 çikolata senin de çikolata tuku tuku çikolata.
Yok yok. Sonra geri gel.
Çikolata çikolata çabuk çikolata.
Ama şey koyabiliriz abi köfteleri yanına, olmaz mı?
Hadi. Efendim.
Tamam zaten iki üç dakika yanar.
Hayır. Hayır.
Ben kıtır kıtır yapıyorum evet. Ben öyle yapıyorum. Değil mi? Yanık.
Yani kıtır kıtır yapıyor şey.
He.
E işte daha güzel oluyor.
Asıl eti bilenler hafiften çiğ seviyorlar.
Yani
<laughs> Eti bile, normal eti de
Du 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 du.
Öbürü
hafif seviyorlar.
tabii ya şey.
güzel.
Du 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 du. Du şun du du. Du şun du du.
Biraz daha pişmeye götüreyim.
Du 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 du.
Olabilir ya. Bir iki dakika daha pişmesi lazım işte.
Bigger, bigger, bigger. Biu, biu. Ya. Bu. Bu. Hadi kaçın, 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 kaçın.
Sonra yeterli mi bu kadar yanıyor?
Kaç. Kaç lan kaç. Gerizekalı şey kaç kaç.
Daha da mı yani?
Daha pişiyor abi.
Kaç. Ulan. Hop.
Ne yapıyor lan?
Ta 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 ta.
Hı? Ne yapıyor?
Yes.
Şimdi ben, ben de
Maç bitti ama.
Görsün gözüküyor.
Yıldız oyuncuyum.
benim aldım bak.
Oturuyor mesela.
Kim, kim ayarlıyordu rakıları, sen mi ayarlıyordun?
Al damat.
Evet. Oo.
Az bir şey şimdi ayağıma bir kramp giriyor. Bir kramp giriyor.
Bacağına mı abi, ayağının altına mı?
Ayağımın altı.
Ara sıra giriyor mu böyle abi?
Benim, babamın.
Aha.
He? Hadi ya.
Niye ki?
Allah korusun benim de ayağıma kramp girdi de. Şey yaptık ya, son gece kaldırdık ya hastaneye.
Ne demiş?
Pıhtı attı.
Ha.
Bu sefer konuşturamıyorum.
Hadi oğlum şelale suyu mu?
Bir dakika arkadaşlar.
Ha, şeyde abi ben ofiste ayaklarımı
Düğme şey arıyor.
iki yüz yetmiş.
içeriye doğru kaldırarak uyumuştum. Gece orada kalmıştım ofiste. Tam da klimanın altında.
Oo.
Ayaklarım buz gibi olmuş. İkisine birden kramp girdi. Hayatımda ilk defa.
Hı.
Tavuk pişmemiş ki.
Getir geri biraz daha pişir.
Geleyim. Buradaki doktor şey demişti ya. Bir de dedi bakalım dedi pıhtı atmış mı?
altı yüz yetmiş dört.
Soğuktan pıhtı da mı atıyor?
E, kramp girince herhalde.
Ha.
Bilmiyorum.
O şey ayağa giren kramp hele uykuda.
Evet.
O şuraya giren var ya yani.
İki gün
Evet.
Bir de acıyor sonra.
şuraya gir.
Birkaç gün de acıyor.
Ha birkaç, ha işte benim de birkaç gün acıyordu.
Aynen acıyor.
Bir de yola çıktık Ferhat abiyle o zaman. Buraya geldim İstanbul'a. Ben de araba kullandım bayağı.
Hadi ya.
Buraya bir geldim böyle böyle yürüyorum. Zuhal beni bir gördü. Bacaklarım şişmiş.
Tabii tabii benim ilk günümüzde.
He, evet.
Biz sonra gelmiştik hastaneye.
Evet. Sonra ben de şeyde gelmişim. Damar yolum açık gelmişim <laughs> sizin düğüne. Şimdi ziyaretler de geliyor. Sadece benimki olacak.
Evet, yeter artık herhalde.
<laughs>
Bundan sonrası yanak olur.
Onlar gelene kadar bir ters çevirelim abi.
Ben de tam öyle seviyorum.
<laughs>
Ya şey suyu muyu kayboluyor ama yanık tadı daha güzel geliyor.
Hmm.
Bir yürü git artık.
Gaye.
Şunu ver abi.
Anne.
Şaka yapıyorum. Hepsi benim değil.
Murat abi. Şunu buzluğa at.
Tamam. Size de veririm tamam.
Ee, bir tane buz at aşağıya buzluktan.
<laughs>
Tamam. Ha.
Hmm.
Aynen.
Ağzıma layık olmaya başladı.
Onun gibi bir tane daha.
Vallahi güzel oldu evet.
Allah.
Of be.
Hani getirmiyor şeyi.
Getirecek herhalde.
<laughs> Bunlar getirmez bunlar hemen. Evet abi evet. Güzel oldu be.
Pişti mi?
Çok güzel oldu be.
Pişti mi?
Evet evet pişti.
Yok, muhabbet ediyoruz biz. <laughs> Muhabbet ediyoruz. Yok.
Ben bir severim.
Bunlar babam mı?
Kanat var mı?
Yok. Göt ver.
Var mı? Tamam, kanat var mı?
Yok oğlum.
Gayet aynı şeyler.
Tamam.
Kızım yine aynısını mı attı?
Bu çıtır tavuk mu oluyor abi? Ne oluyor bu?